Merhaba arkadaşlar, ben bugün Son Oyuncu'dan Regi e, SonOyuncu Survival serverında ortak arıyorum. Bunu da şimdi şöyle söyleyeyim size. Yeni bir on beş K kinas biriktirdim. Claim aldım. Yani bu claim bakın daha yeni yeni yapmaya çalışıyorum. Bu claim'de bana yardımcı olabilecek arkadaşları, yani ortak olarak söyleyeyim, bekliyorum. Ee, ya nasıl diyeyim? Ya gördüğünüz gibi yeni başlamış da olabilir. Mühim olan güvenilir olsun, dolandırıcı olmasın. Demir var, altın var. Alabilir istediklerini, ortağım olacak kişi. Sıkıntı yok. Şöyle diyeyim. Chest'inde sırt çantası falan var. Ee, diğer hesapta da iki stack, diğer iki stack altın, ıvır zıvır madenler var. Hani dediğim gibi ortak arıyorum. Yeni aldım burayı da. Ee, YouTube'a atacağım şimdi bu videoyu. YouTube'a yükledikten sonra buradan ortak arıyorum. Ee, videoyu linkini yazacağım. Ee, altına yorum atın çünkü ben çıkacağım oyundan, göremem. Linkinizi falan yazın. Olacak kişi e, on yedi yaş, on altı, on yedi, on sekiz yaş olabilir. Ee, bana yorum atarsanız iyi olur. Bu arada yardımım dokunacak yani gerçekten arkadaş olsun. Diğer hesapta dediğim gibi e, maden olsun. Atıyorum kızıltaş, diamond, demir, altın hepsinden var. Efsun itemlerim de var az çok. Ee, kitaplarım var dediğim gibi. Ortak lazım. Şimdiden bekliyorum. Ee, YouTube'da yorum atmayı unutmayın. Like ve abone olursanız teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.